Herkese merhaba. Bugün sizlerle Özge'nin imzasına gidiyoruz. Ben de imza vlogu çok bekliyordunuz. Ben de bugün çekmeye karar verdim. Ne kadar hatırlarım, ne kadar unuturum inanın bilmiyorum. Ama çektiğim kesitleri birleştirerek size kısa bir vlog çıkarmak istiyorum. Hoş geldiniz tekrar. Keyifli seyirler dilerim. Ben şimdi ufak bir hazırlanacağım. Makyaj, kıyafet. Ondan sonra tekrar kamerayı açacağım. Evet, ben hazırlandım. Sonra hop, kitabımı aldım ve gideceğiz şimdi. Ben bugün İkra ile birlikte katılacağım imzaya. İkra benim en yakın arkadaşlarımdan biri. O yüzden onunla şimdi buluşacağız. Size bir yerde kombinimi göstersem. Şöyle bir şortum var. Üstüme de şöyle beyaz bir tişört giydim. Çantam ve ben. Şimdi çıkacağız. Yine dediğim gibi kısa kısa kesitleri birleştirip güzel vlog çıkarmaya çalışacağım. Şimdiden <laughs> kötü bir şey olursa <laughs> özür dilerim. Bir de çok kısık sesle konuşuyorum. Neden? Herkes yeni uyandı. Herkes sessiz konuşuyor. O yüzden umarım sesim geliyordur. Gelmiyorsa sesi açıp izleyin buraları. O yüzden seviyorum. Şimdi kamerayı kapatıyorum. Evet, şimdi Koru Park'tayım. Burada buluşalım dedik. Serin serin İkra'yı bekliyorum. Lavaboya gireceğiz. Bir Migros'a sokmayı düşünüyorum ama onun daha bundan haberi yok. Onu Migros'a sokacağım. Ondan sonra da imza alanına geçeceğiz. Hatta Özge'nin hikayesinde gördüğüm kadarıyla millet toplanmış bile. Biz hala şey gibi Koru Parklarda takılıyoruz yani. Öyle. Hayır, bir de mühim olan şey de şu. Ben önce imzaya gideceğim. Sonra arkadaşımın doğum gününe katılacağım akşam. Ve yani şöyle, ben nasıl yetişeceğim, nasıl hazırlanacağım, nasıl şey yapacağım hiç bilmiyorum ama öyle bakalım. Böyle bir risk aldım. Umarım bu riski aldığıma değer, değmesini istiyorum. Hayır, biliyor musunuz? üç numara da miyobum. İkra tam karşıdan gelecek. Ama e, karşıdan gelen insanları tanıyamıyorum miyop olduğum için. Böyle de kötü bir durum. Evet, biz İkra ile buluştuk.
Merhaba, Meleğin vlogu.
Aa! İkra'nın böyle, İkra böyle şeyler çok heyecanlanan bir insan.
Çok heyecanlandım.
Ama bugün kameramanlığımı yapacak.
Ben kameramanlık heyecanlandım.
Evet. Normalde normalde menajerim.
İnsanlar bize bakınca da heyecanlanıyoruz. Evet, ben her şeyim. Arada mesela YouTube kapakları.
Arada YouTube kapağı, arada psikolojik destek, arada dedikodu, arada e, P R sorması.
Arada psikolojik destek. Dedikodu. Hepsi. Çok amaçlı bir insanım. Her şey benim.
Her şey yani.
Yazabilirsiniz. İhtiyaç olur.
Hayatınızda bir ikra gerekir herkesin. Şimdi metrodayız ve
Anksiyedem tutuyor.
Benim de tutuyor şu an. Zormuş bu işler.
Evet. Ama benim tek kelime konuştum. Evet, tamam.
Tamam, evet. Annemin yanında da böyleydi.
Bugün çok zor ya. Evet, genel olarak yok.
Evet, kapatabiliriz.
Allığımı da fardan yaptım.
Oha. Güzel olmuş. Benim allığım önce Farmasi'nin Charlotte muadili olan allığı.
Ha, kalıcı mı?
Sonra Pastel Cream Blush kalıcı. Çok kalıcı.
Ülkede bir değişik.
Hem de hem highlighterlı böyle.
Evet güzel duruyor. Suratının rengi gibi duruyor. Surat.
Gloss'um da ay şey önce pembe alt tonlu bir dudak kalemi sürüyorum. Onun üstüne kahverengi alt dudak kalemi. İçine de Elf Gloss.
Ben yıllardır aynı gloss'u hiç
Benim gloss'umu Elif aldı bana.
Biraz influencer gibi var ya.
Evet, biraz influencerlık. Bunu bana Elif aldı Almanya'ya gittiğimde.
Kaç numara?
Elf'in Jam Season'u. Numarası yok.
Su görünce buna benzer bir şey alın. Ya da Elif'e hediye sorarsın.
Herhalde Elif Türkiye'de yok arkadaşlar.
Zaten Melek öyle çok Türkiye'den olan şeyleri kullanıyor.
Ya oha. O sırada şey geçen hafta makyaj videosunda highlighter'ı Glolis'ten öneren ben.
Benim A yüz birden aldığım gloss'um.
İkra'nın vazgeçemediği gloss'u.
Vazgeçemediğim gloss'a çok para harcamayı sevmiyorum. Bir de bu yetiyor yani bayağı iyi oluyor. Teşekkürler Türkiye.
Bay bay Türkiye. Biz şimdi B K M'ye geldik. İkra yine utanıyor.
Evet, az önce biri bize söyledi de fuardaki kızlar dedi.
Utanıyor. Ve biz çok utandık.
Şey diyor, Melek de böyle bize baktılar. <laughs>
Ama bir şey diyeyim mi? İnsanlar birini tanımaya çalışırken böyle dönüyorlar, şöyle bakıyorlar.
Evet.
Ve ben bundan çok çekiniyorum.
Melek ünlü olduğu için onu hemen tanıdılar zaten.
Ya Allah aşkına yürü git ya.
Ben bir çalışandım sadece. Sen influencer'dın.
Sektörde ünlü. Benim nerem ünlü senin yanında?
Sen benim kalbimin
Ay saçım başım. Ya biliyorum bunu.
Hümeyra Hanım, şu an yeni çıkanları gezdik. Diğer kitapları gezdik. Ama Mir iki yok.
Yok.
Yok. Hani bir fotoğraf çekelim sana atalım. Tatlı tatlı şey yapalım.
Niyetimiz iyiydi.
Gerçi ama yok. Yok. Şimdi bu iki kız Mir'i elinde tutamasın mı?
Bende var.
Ama imzaya kadar alacağım. Gerçekten söz.
Bende var. Ben aldım.
Şimdi kitabını arayacağız. Bekle arayacağız.
Evet, İkra'yla Köfteci Yusuf date yapıyoruz şu an.
Şey gibi hissediyorum. Instagram'ım var da hani böyle sürekli her anımı çekiyormuş gibi.
Ya bu ne? Bu niye böyle? Ne buraya?
Bu farklı, bu farklı bir tarz.
Bak. Ne bu? Bak ne buraya gidiyor. Tamam mı? Ne buraya gittiğinde düzgün duruyor, ne diğer tarafa gittiğinde bana kriz geçirtecek. Zaten kakül kestirecektim. Bu iyice kakül kestirmem için bir işaret bence.
İki içli köfte. İki içli köfte, altı tane soğan halkası, porsiyon patates.
Oha. İkra galiba bunların hepsini yiyecek, ben öyle anladım.
yüz yirmi liraymış. On yirmi lira. On yirmi.
Hepsini yiyecek mi?
Ye.
Tırnaklarım böyle.
Bu X X'ler çayımız.
Bu şey ikram da burada.
Baba çayımız mı?
Baba çayımız ya. Hiç kaldıramıyorum, çok sıcak. Baba çayı verdiler.
Ben seni, seni elimmiş gibi kaldırayım hemen.
Hemen kaldır. Baba çayı.
Olmuyor.
Olmuyor, çok sıcak.
Bu kadar.
Ve şey, dur ne diyecektim? Tırnaklarımı nasıl yaptım? Mavi oje sürdüm. Ee, adamın gelmesi benim hala videoya devam etmem. Şaka mı? Ben iyi alıştım bence bu işe.
Bu arada kafam gitti. Tekrar sipariş etmişti. İki tane yeri.
Ay çok komik olurdu. Tırnaklarımı ne yaptım biliyor musun?
Evet, yanlış olmuş.
Pastelin mavi ojesinin üstüne inci tozu sürdüm.
Hmm, bakayım. Oh my god.
Oh my god. Bir de teşekkür ederim.
Siz de bir şey ne diyorsun?
<laughs> Bana hava atıyordu. Benimki bedava, seninki paralı diye.
Ya böyle bir şey havasına atmadı ve yalan söyleme insanlara.
<laughs> Çıktım burada ben. Benimki hediye yaptım böyle, sen para veriyorsun dedim.
Sen yalan.
Bunu bilmem kadar saçma bir şey yok.
Babamı içeri alın, beni değil. Niye abi?
Bu videonun kapağını İkra yapacak.
İkramını şu an öğreniyorum.
<laughs> İkra bunu şu an öğreniyor.
Yaparım. Feda olsun.
Bu videonun kapağını İkra yapıyor.
Ama kapakta ben ve Özge de olur. Üçümüzün olması lazım.
Evet, üçümüz. Özge ortada olur, sen ben kenarlarda oluruz.
Ya. Evet. Ay. Ayağım mıydı o? Kedi geldi zannettim.
Ha. Biz şimdi bir tane kitap bulduk.
Bizim için yazılmış.
Bizim için.
Ters görünüyor ama üstte yazıyor ki kadınlar.
Aşırı düşünen
Overthink yazıyor altında da.
biz.
Biz. Bizim Melek'le benim için yazılmış bir kitap.
Biz mesela her akşam sekmez o yani. Onun bir rutini vardır.
Beni mesela saat on ikide benim Melek arar ve bir saat bir overthink yapar. Ben dinlerim.
Mesela benim şöyle de saat üçten sonra ben Melike Şahin dinleyerek overthink yaparım.
Evet. Ben Melek'i dinleyerek overthink yapıyorum.
Biz biraz overthink diyoruz galiba.
Hayat.
Kapatabilirsiniz.
Kapat annem, kapat. Evet, şu an Melek hala kitap arıyor.
Bir de bir tane daha kitap vardı ya. Neydi onun adı? Merhaba Meyra'cığım. Biz kitabını bulduk aşkım.
Meyra'cığım kitabını bulduk, bir tane kalmış. Çok satanlardaydı.
İkra alıyor onu da.
Evet.
Böyle. Seni çok seviyoruz. Öpüyoruz.
Öptük.
Bay bay. Az önce birkaç kişiyle fotoğraf çekildim. Benim için çok utanç verici bir andı. Çok utandım. Çünkü böyle şeylere ne kadar zaman geçerse geçsin alışamayacağımı fark ettim. Çünkü çok değişik bir his yani, sanki beni bir yerde...
Çünkü ünlü bir insan.
Ünlü değilim. dört bin takipçim var kanka.
Dört bin insan az mı zannediyorsun?
Az kanka.
Konferans alanından daha çok.
Ya kitap.
Nerede bu kalbi, kalbi asıl damar? Yapsana. Siz olmaz. Benim arkadaşım kalbi asıl damar.
Yapma bana şu an.
Arkadaşım kalbi asıl bir damar. Ünlü birinin elini tutuyorum şu an. Evet arkadaşlar, ünlü kişilik kalbi asıl damar şurada. Bakın. Şu şortundan belki tanırsınız. Şu an etrafına bakınıyor sonrasında. Şu an <laughs> bana bak.
Çekeceğim. Bugün onunla fotoğraf çekindiler. Şöyle bir boydan hemen alayım. bir nokta on santim boyu var zaten. Sonra da kalbası damar şurada. İki birlikte yok olmak pankartı. Bu sıra bu tarafa doğru uzamıyor. Bu sefer şu bakın şuraya doğru uzuyor. İkra kitap okuyor burada. Burada uyudu.
Hala sıra bekliyorum. Saat dört buçuk ve imza ikide başladı. Ve sadece tek hatamız iki saat önce gelmek yani.
Çok evet.
Tek hatamız ya.
Neyse ki ben hep oturdum. Şu yukarı çıkıp kitap okudum.
Gitti oturdu biliyor musunuz? Full sırayı ben bekledim.
Miri okudum.
Gitti oturdu Mir okudu.
Evet, çok da verimliydi ki böyle bir şey yaptım. Meyra. Konuş.
Seviyoruz Hümeyra'yı. Ama çok bekledim. Çok beklediğim için biraz yakınıyorum. Ama çok güzel aramızdan birileriyle tanıştık. Fotoğraf çekildik. Çok güzeldi. Çok heyecanlandım. Gerildim biraz da.
Evet, biri ben. Beni yolda buldu bu arada.
Evet, ben İkra'yı yolu bulup kepledim geldim.
Dedim ki ben sizin takipçinizim, kalbi asıl damar dedim. O dedi ki aa dedi.
İnsanların içinde, insanların içinde bana kalbi asıl damar diye sesleniyor.
Sağ olsun beni taksiye aldı.
Kalk.
Ama hesap Allah.
Sıra bekliyoruz. Hala ve hala. Saat kaç? Telefonun nerede?
Çantam ama beş falan.
Ha. Saat beş. Ve çok sıkıldım. Gerçekten bunaldım. Çünkü çok yavaş ilerliyor ama bu kadar bekledim, artık gidemem. Ha? Bebek var orada. Ama çok çok açım. Yani şu an dert ettiğim tek şey aşırı aç olmam. Aşırı aşırı açım. Şimdi İkra'yla imzadan <laughs> çıktık. Ve yine köfteci steak yapıyoruz. Yine yine zıkkımlanıyoruz.
Hayır, bize sponsor değil.
Çünkü çok acıktım.
Melek bayılıyor.
Çok acıktım. Gerçekten çok acıktım ya. Bu kadar acıkamaz bir insan. Böylesineydi yani. Metrodayız.
Meleği az önce. Yanlış anlaşılmasın, biri onu kurtar alıyordu yanına, ben çektim kurtardım.
Bir çocuklar önümüze atladılar binmek için ve ben düşüyordum yani, öyle bir andı.
Ben de tam bir çarptım şöyle az.
Korudu beni bodyguard'ım. Ayrılık vaktimiz geldi.
Bugün çok vakit geçirdiğimiz için <laughs> üzülemedik.
<laughs> Üzülmedik buna. En son gitme kal falan söylüyorduk yani.
Evet. Görüşürüz Melek.
Bay bay.
Teşekkür ederim.
Bay bay.
Gözeneklerimi gösterdim çok uzak.
Bay bay.
Ta bu videoyu editlediğim günden herkese <laughs> merhaba. Çünkü ben videoyu bir yerde bırakmışım ve unutmuşum. Şarjım da çok azdı zaten. Videoyu unutmuşum ve şu an fark ediyorum videoya bir kapanış anı çekmediğimi. Ve zaten video da çok kısa oldu. Yer yer video çekebildim. O bekleme sırası çok yorucuydu. Çok uzun sürdü. Beklediğimden de uzun sürdü. Yani çok kısa bir sırayı, ya bana göre çok çok uzun sıralar gördüm çünkü. Bana göre çok kısa bir sırayı ben yaklaşık üç saate, hatta yani belki de dört saate yakın bekledim. Aç, açtım, yorgundum, ayakta bekledik. Doğru düzgün oturacak yer yok ve sıcaktı. Klimalar yetmiyordu. O yüzden o yüzden çekemedim de. Ama eğer buraya kadar izlediyseniz ve sevdiyseniz çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.